Merhabalar, hepiniz Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere mevsimlik örgülerinizde kullanabileceğiniz, yapılışı yine kolay olan ve oldukça da hızlı ilerleyen güzel bir örnek hazırladım. Örneği sizlere hemen yakından göstermek istiyorum. Dediğim gibi oldukça kolay ve hızlı ilerleyen bir örnek. Örneğin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Örnek dört ilmek ve katları ve fazladan bir ilmekten oluşuyor. Ben size anlatım yaparken yine örnek üzerinde göstereceğim. Örnek buraya kadar bir motif. Sizlere üç motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için on iki ilmek artı bir ilmek artı iki de kenar ilmeği olmak üzere toplamda on beş ilmek üzerinden anlatım yapacağım. Dilerseniz hep beraber örneğin yapılışına geçelim. İlk sıramızda kenar ilmeğini aldıktan sonra bir ters, üç düz örerek ilk motifi kuruyorum. Birinci motifi bitirmiş olduk. Tekrar bir ters, üç düz. Üçüncü motif için yine bir ters, üç düz. Ve sonda kalan bir ilmeği ters olarak örüyorum ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğini aldıktan sonra bakın burada bir düz ilmeğimiz var. Bunu yine düz olarak öreceğim. Bir düzden sonra üç tersimiz var. Bir tane ters örüyorum. Şişimi burada bir kere doluyorum ve bu iki tersi beraber ters örerek kesiyorum. Buraya kadar bir motifi yine bitirmiş olduk. İkinci motif için bir düz, bir ters örüyorum. İpimi doluyorum ve iki tersi yine beraber ters örerek kesiyorum. İkinci motifi de bitirdik. Üçüncü motif için bir düz, üç tersten birini ters olarak örüyorum. Şişimi doluyorum ve iki tersi ters örerek kesiyorum. Sonda kalan bir düz ilmek ve kenar ilmeği.
Ön yüze ve üçüncü sıraya geldik. Üçüncü sırada birinci sıramızı tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğini aldıktan sonra bir ters, üç düz örüyorum. Dolamış olduğum ilmek de dahil. bir, iki, üç. Bir motifi bitirdik. İkinci motif için bir ters, üç düz. Son motif için bir ters, üç düz. Yine sonda kalan bir ters ilmek ve kenar ilmeği. Arka yüze ve dördüncü sıraya geldiğimde ise kenar ilmeğini aldıktan sonra bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Arka yüzde ördükten sonra örneği toplamda dört sıra örerek bitirmiş olduk. Örnek dört sıradan oluşuyor. Yine en başa dönüp örneği tekrar aynı şekilde baştan kuruyoruz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.